Merhaba. Aa, uzun zaman oldu. Tekrar bir maçla karşınızda olacağım. Bu sefer ligde artık son dörtteyiz. Durucan'la, namı değer You Will Stop, namı değer yeryüzünün en önemli grafik tasarımcısıyla oynayacağım. Chaos Space Marine oynuyor. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Görüşürüz. Biraz soğuduk. Bayağı oldu maç atmayalı. Chill zaman. Chill. Duru'yla Purge the Foe görevini oynayacağız. Dawn of War haritasında. Bu şu demek, bir objektif tut, rakibinden daha fazla objektif tut, rakibinin bir ünitesini öldür, rakibinden daha fazla ünite öldür e, tur sonunda. Buna göre puanlar alıyorsun. E, Dawn of War haritası da ben genel olarak beğeniyorum. Gerçek Warhammer haritası. İnsanlar çok beğenmese de. Biraz daha geniş olduğu için benim oynadığım gibi hızlı orduları bence biraz ödüllendiriyor. Çünkü objektiften objektife erişmek daha kolay. Biraz daha açık bir harita. Ee, burada shooting lane'leri görebiliyorsunuz. Bir objektiften, yani ortaya çektiğiniz zaman bir shooting ünitenizi diğer objektifleri de görebiliyorsunuz. Ben shooting oynamasam da benim de melee ünitelerimi ulaştırabilmek açısından avantajlı bir deployment tarzı. Ee, bakalım neler olacağını göreceğiz. Durucan'layız. Durucan, you will stop. Ne yapıyorsun?
İyilik sizden ne haber efendim?
İyidir olsun.
Ben de
Ee, Chaos Marine Space Wolf oynayacağız. Ya ben bayağı oldu oynamayalı.
Ee, benim de oldu bu arada, evet.
Biraz soğudum. Biraz soğudum ama bakalım.
Bakalım yani maçlar bayağı şey aslında.
Önce görevlerimi çekeyim.
İki tarafında favorite değil ama hani ikimiz de neredeyse eşitiz yani.
Assassination. Tamam.
Ya win rate'ler Chaos Marine'e favorite gösteriyor ama bize ne el alemin win
Kırmızı renk olsun.
Bence şey değil zaten yani özellikle bir taraf
rate'inden.
Orta atlasam.
daha iyi değil yani. Bence iki tarafında şansı var.
Bence fair ordular oynuyoruz ikimiz de.
Hmm.
Dejenere, O F gibi Eldar oynamadığımız için.
Şimdi ben o kur, şimdi kusura bakmayın efendim, o kurtlara ben dejenere demek istemiyorum ama gene daha iyi her şeyden.
Kurtlar mecbur abi. Mecburiyetten var onlar.
<laughs>
Ama yani evet biraz şeyler. Biraz fazla pushlu aslında.
Ya yani Marine oynuyoruz aslında bakarsan. Şeylerimiz belli. Benim farklı olarak ama e, bir özelliğim var. Ben e, her fazın başında demeyeyim de her shootlayacağım veya melee bir şey yapacağım zaman e, bir tane pact zarı atıyorum.
Aynen.
Bu da leadership testi. Eğer onu e, yapıp yapmamın da bir önemi yok.
Bak bak neredeyse başarırsam diyecektim ama zaten oluyor.
E, sus, sustain veya lethal alıyorum. O benim için en, benim onun en büyük gücü o zaten.
Evet, onlar güzel. Bir de sende de işte onun detachment'da Oath of Moment detachment'ı.
Evet. Aynen. Ben Detachment'ın adını unuttum ama Veterans of the Long War.
Marine gibi Chaos Marine oynuyorsun. Veterans of the Long War. Aynen.
O da şey Marine'deki e, şey veriyor. Oath of Moment veriyor.
Oath of Moment veriyor. Deployment'ımızı yaptık. Aydıncım gösterdim galiba deployment'ımızı. Gel şimdi sen de kim başlıyor zarı atalım.
Başlamak istiyor musun?
Kim kazanıyor zarımızı atıyor muyuz?
Ben o kadar başlamak istemiyorum ama genelde.
Ben hiç fikrim yok ne yapmak istediğim.
Değişik. Benden bir dört. Ben başlamışım.
Benden bir bir. O zaman kazandınız efendim. İyi günler.
O zaman kolay gelsin diyorum.
<laughs>
Başarılar. Deployment'ımızı bu şekilde yaptık. Ben scout'ları öne koydum. Zaten scout move'uyla daha sonra kimin başlayacağına göre geri ya da ileri gelmek için. Benim başlayacağım belli oldu. Ben yine de scout'ları geri çektim. Sonrasında objektifin üzerine koydum. Oradaki hem bir ünite öldürebilmek için hem de ilk tur çektiğim No Prisoner görevini yapmak için cultistlerini üç tane Thunderwolf Cavalry ile çarptım. Auto Movement target olmasına karşı öldüremedim. Yine de No Prisoner e, objektifimi tutmaya devam ettim sonraki turlarda yapmak için. İlk tur bittiğinde de puanlarımız bu şekilde gözüküyordu. E, Duru da motorlarla geldi, işte benim e, objektif üzerinde duran, duran scoutlarımı öldürdü. Böylece benim primary almamın önüne geçmiş oldu. Ben de onun daha sonra primary almasını engellemek için arkada işte setupladığım ünitelerimle beklemeye başladım ikinci turu. İkinci turla beraber de ben artık ünitelerim daha öne çıktım. Objektifleri tutabilmek için terminlerimi indim. Duru da kendi ünitelerini öne çıktı. Warp Talon'ları Rapid Ingress'le inmişti benim turumda. Onlar da daha ileriye doğru gitmeye başladı. Artık ortada cümbüş başladı. Dövüşmeye başladık. İkinci turun sonunda geldiğimizde de işte fight'lar devam etti. Benim için iyi bir tur oldu. Çünkü Duru'nun biraz go turn'üydü bu yani. Çoğu şeye çarptı, öldürmeye çalıştı. Çok böyle kritik terminlerim ölmedi. Thunderwolf Cavalry'den bir kişi hayatta kaldı falan gibi şeyler oldu. No Prisoner'ı burada başardım. Assassination çekmiştim. Onu tutmaya devam ettim. Böyle secondary'lerde bir tur geriden geliyordum aslında sürekli. Çünkü yani birini yaparken diğerini yapamadığım oldu. Bazı işte istediğim gibi gitmeyen şeyler olmasına rağmen. Bjorn'dan zaten bir C P aldığım için bir secondary discardlayıp C P alamıyordum. O yüzden ben zaten aksiyon secondary'si olmayan bir şeyleri öldürmeye yönelik ya da işte objektif tutmaya yönelik secondary'leri elimde tutup sonraki turlarda yapmaya çalışmaya devam ettim. İkinci tur bittiğinde de e, durum bu şekilde gözüküyordu. Üçüncü tura geldiğimizde de ortada dövüş devam ediyor. Benim kalan cavalry'lerim sağa sola koşmaya devam ediyordu. İşte Logan çıktı. Onun ölüp de dirilen e, Fabius Bile geldi benim e, deployment zone'undaki objektifin üstüne oturdu. Kavga devam etme devam ediyordu hala. Ee, iki tarafta çok fazla ünite kaybediyordu. İşte oyunun sonunu biraz burası belirliyor. Üçüncü tur belirliyor gibi oldu. Çünkü yani ikimiz de üniteler kaybettik. Bundan sonra ne kadar puan toplayabileceğiz? O puan avantajını ne kadar koruyabileceğiz? Ee, ona devam ediyorduk. Onu sağlamaya çalışıyorduk. Üçüncü tur bittiğinde de puan durumu bu şekilde gözüküyordu. Dördüncü turda da artık kalan ünitelerimizi utilize etmeye çalışıyorduk. Puan alabilmek için işte onun oblitere, obliterator'ları geliyor.
Benim tankıma çarpıyor, tank ölmüyor, Logan çarpıyor, Obliler ölmüyor falan. Böyle grindladığımız puanlar üzerinde mücadele etmeye devam ettiğimiz bir tur oldu dördüncü tur. Ee, hala yani sonuç çok net değil de dördüncü turda. Ee, dördüncü turun sonunda da hani puan durumu bu şekilde gözüküyordu. İkimiz de kalan ünitelerimizle boğuşmaya devam ediyorduk. Beşinci tura geldiğimizde de benim fena değildi aslında puan olarak durumum. Ee, bunun üzerine de yani biraz şanslı bir şekilde Duru'nun kalan ünitelerini Noise Marine'ler dışında temizlemeyi başardım. Ee, secondary'lerimi de yaptım. Primary'den hiç objektif tutma üzerine bir puan almadım ama e, adam öldürme üzerine puanlarımı aldım. Böyle olunca beşin birini ben oynadıktan sonra Duru'nun da pek galiba matematiksel olarak pek şansı yoktu e, puan farkını kapatmak için. Öyle olunca beşinci turda, e, beşinci roundda Duru kendi turunu oynamadan concede etmiş oldu ve oyunu e, benim galibiyetimle tamamlamış olduk.
beş, dört, üç
Bence içer maçtan sonra.
Abartma. Başını kesiyorum. Bunu on kere mi söyleyeyim?
olsun. Ben yine yapabileceğim en iyi işi yapayım. Ondan sonra sen ne yapıyorsan yap.
Tamam, şimdi önce bir biraz sessizlik lazım.
Şimdi şey sıkıntı oldu. Tebrikler diye böyle yapacağım. Sen şimdi böyle mi tutacaksın kanka?
Yok tamam, böyle yapacağım. Tebrikler Duru'cum.
Tebrikler efendim.
Ne düşünüyorsun? Hemen görüşlerini alalım.
Bence bayağı güzel bir maç oldu. Yani şey bayağı clutch üstüne clutch oldu gerçekten yani.
Evet.
Her an şey dedik yani. Ben mi alacağım? Acaba tutar mıyız? Aa burada sıkıntı mı yaşadık?
Ya normalde işte Space Wolf oynarken çok objektife oynamaya çalışıyorum. Öldüremediğim için.
Beni öldürebiliyorsun.
Seni öldürebilmenin yanında ölmedim. Yani o biraz orası clutch'tı.
Ha, evet.
Hani bir combat fazında ayakta kalabilince çok swingledi orası.
Ya bir canlı, evet.
Çünkü ikimiz de aslında primary alamadık biraz.
Evet.
Sürekli birbirimizi denyladık. Ben son turda hiç primary alamadım mesela. Şeyden yani hold'dan alamadım.
Ama aradaki on yedi puan fark yer yani.
Kill'den aldım ama kill'den falan fark etti, evet. Yani o açıdan biraz ilginç bir oyun oldu. Normalde beklediğimin dışında oldu yani. Hani objektiflere gideyim, üstünde durayım oyununu aslında başaramadım.
Ha, evet.
Çünkü öldüm yani gittiğim yerlerde.
Ama ben adama adam veriyorum işte. Ama işte orada kim şey çıkacak oluyor?
Evet, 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 evet.
Hangimiz daha çok adamı yaşayacak oluyor? Seninkisi yaşadı.
Eline sağlık Tuğcu.
Güzel ama ya.
Vallahi güzel maçtı.
Ben senin de eline sağlık.
Tebrik ediyorum.
Benim için de.
Oyun bittiğinde puan durumu bu şekilde gözüküyordu. Benim için iyi geçti diyebilirim. Ee, zaten galibiyetle sonuçlandığı için de. Ee, Duru'nun eline sağlık. Çok keyifli Duru'yla oynamak. Her zaman keyifli. Ee, fair play ve gentleman bir ruhu var gerçekten. Sağ olsun. Ee, yani güzel geçti benim için. Devam ediyor turnuvadaki mücadelem. Maalesef şimdi de yine Erk'le oynamak durumundayım. Ee, kazandığım için mutlu muyum? Çok da emin değilim. Ee, ama turnuva devam ediyor. Duru'ya tekrar eline sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum bu güzel maç için. Burada da artık sonuçlar belli olduğu için e, Duru'nun dördüncülük posterini görüyoruz. Tebrik ediyorum onu da. Dördüncülüğünü de tebrik ediyorum. Onun için turnuva bitti. Artık Duru için mücadele edeceğim. Bakalım turnuvanın geri kalanında neler olacağını göreceğiz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.